Kanalımıza ve Sanat Sarmalı programına hoş geldiniz. Bugün değerli bir konuğumuz var. Yazar Sayın Meltem Kofoğlu konuğumuz. Hoş geldiniz öncelikle Meltem Hanım.
Hoş bulduk Bengül Hanım.
<laughs> Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizi tanıyarak başlayalım programa isterseniz.
Tabii, ben, eee, İstanbul doğumluyum.
Hı hı.
Eee, Samsun'a, eee, bir on beş yirmi senedir, eee, Samsun'da ikamet ediyorum.
Hı hı.
Eee, evliyim. Eee, iki kızım var. Eee, Marmara Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Yazarlık, eee, konusunda konuşacağız bugün.
Evet.
Eee, yazarlık benim çocukluk, eee, yıllarımdan kalma gelen bir, eee, bir, eee, tutku.
Hı hı. O yıllardan gelen bir sevgi, tutku.
Eee, çok sevdiğim, evet, evet, sevdiğim bir tutku.
Hı hı.
Eee, ön bir şiir yarışmasına girmiştim altı yedi yaşlarındayken.
Ay, ne güzel.
Onda ikinci sınıflar arasında Bakırköy birincisi olmuştum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ilkokullar arasında, kendi akranlarım arasında.
Hı hı.
Daha sonradan şiire geri dönmedim. Eee, seneler sonra günlükler Şöyle, yazmayı ben hiç bırakmadım.
Kaç sene geçti aradan? Hı hı.
Yani, eee, çocukken de yazıyordum, ilkokuldayken de yazıyordum ama nasıl yazıyordum?
Hı hı.
Felsefi yazılar yazıyordum. Eee, f
Ama o da bir yetenek. Felsefik yazı yazmak da kolay değildir.
Evet, eee, çocuk yaşta ort özellikle ortaokul döneminde, eee, birçok, eee, felsefi düşünürün kitaplarını bitirmiştim.
Tebrik ederim. Hı hı.
Çok fazla okuyordum, eee, ve, eee, daha çok, hani, şimdi, eee, o zaman ben bunları günlük olarak düşünüyordum ama şu anda onların deneme yazılarına daha yakın olduklarını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, birçok, eee, felsefe düşünürün kitaplarını ben çocuk yaşta bitirmiştim.
Hı hı.
Sonra lise zamanlarında Nietzsche, ondan sonra aklınıza gelebilecek, eee, Sartre, eee, birçok düşünürün kitaplarının hepsini bitir Lisede evet, evet.
Hı hı. Lisede okudunuz bunları. Bravo. <chuckles> Gerçekten ağır kitaplar. Sartre özellikle bir bulantı kitabı vardı ya, o gerçekten bulantı.
Evet, yani şim
İnsanı böyle bunalıma sürükleyen bir kitap.
Eee, ben biraz içine kapanık bir çocuktum, duygusal bir çocuktum.
Hı hı.
Eee, bir arayış içindeydim sürekli.
Hı hı.
Eee, o yüzden kitaplar bana yoldaş oldu.
Ne kadar güzel aslında.
Yazmak da bana yoldaş oldu. Eee, ben böyle başladım.
Hı hı.
Daha sonra ileriki zamanlarda, üniversite yıllarında roman yazma, eee, denemelerim oldu.
Hı hı.
Eee, işte, devam ettim. Eee, gene deneme yazıları, işte, felsefi yazılar ol eee, da devam ettim. Sonradan öyküyle tanıştım.
Evet. Aslında normalde hep öyküyle başlayıp romanla tanışıyorlar ya, sizde tersi olmuş.
Evet, yani benim aslında aklımda öykü yoktu.
Evet. Hı hı. Roman vardı.
Dediğiniz gibi roman vardı. Eee, ama, hani, öykü de küçük roman olarak, hani, her öykünün içinde bir hikâye var ya, sonuçta, eee, roman daha çok daha kapsamlı, büyük çerçeve içinde.
Hı hı. Tabii ki. Çok daha büyük bir çerçeve. Hı hı. Evet.
Öykü kısa, net, vurucu.
Evet.
Eee, sevdim. Öykü yazmayı sevdim.
Peki kitabınızın içeriğinden de biraz bahsedelim mi? Ne zaman yazdınız? Kaç tane öykü var içinde?
Eee, on sekiz tane öyküm var.
on sekiz öykü. Hı hı.
Eee, Edebiyatist Yayınevi'nden çıktı.
Hı hı.
Eee, Kültür Bakanlığı'ndan teşvik kazandım. İlk, eee, kitabımdı.
Hı hı.
Eee, bu kitabın iki bin yirmi üçte çıktı.
Kaç yılında çıkmıştı? iki bin, iki bin yirmi üç.
Evet, eee, ben ondan önce zaten birçok edebiyat dergisinde sürekli, eee, köşe yazıları yazıyordum.
Bu yıl çıktı. Hı hı. Hı hı.
Öyküler öykülerim yayınlanıyordu. Eee, röportajlarım yayınlanıyordu. Yani senelerdir zaten, eee, edebiyat camiasında vardım. Eee, ama ilk kitabımın da, eee, kendi Edebiyatist Yayınevim'den çıkması ve Kültür Bakanlığı'ndan teşvik alması da benim için çok güzel oldu.
Hı hı. Hı hı.
Eee, çok mutlu oldum.
Gerçekten öyle. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İçerik olarak öyküler peki nasıl? Daha çok böyle fantastik mi, psikolojik mi, gerçekçi mi?
Emm
Nereye yakın?
İnsan öyküleri, çeşitli insan öyküleri, farklı farklı insan öyküleri.
Hı hı.
Ya, fantastik öyküm de var aslında. Eee
Artık oraya doğru bir evrilmeye başladık ya edebiyatta.
Hı hı. Evet, evet.
Ben de seviyorum. <laughs> Seviyorum gerçekten.
Çok, çok keyifli.
Ama gerçekçi öykülerin de tabii yeri başka. Onların da yeri başka. Peki bir kadın yazar olmak nasıl bir his? Nasıl bir duygu? Zor çünkü kadın olmak zaten zor. Ülkede özellikle.
Evet.
Bir de kadın yazar olmanın zorlukları var mı sizin gördüğünüz?
Ben kadın yazar, erkek yazar ayrımından çok hoşlanmıyorum. Hani, yazar yazardır.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bunu, eee, bence kadın yazar olarak, erkek yazar olarak ayırmamak gerekiyor. Hiç duydunuz mu erkek yazar?
Hı hı. Duymadım ama kadın yazar duydum.
Kadın yazar deniyor. Yani bu bir ayrımcılık.
Deniyor maalesef, maalesef.
Olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Sonuçta yaratım sürecini bence en güzel gerçekleştiren, emm, kadınlar diye ben düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, dünya dünyayı değiştiren insanlar kadınlar.
Hı hı. Evet.
Niye kadın yazar diye bir ayrımcılık olsun?
Ama şöyle de bir şey var ya, işte bak kadın bunları yazmış. Erkek mesela rahatça yazabilir. Evli bir erkek de olsa bir sürü karakter yaratıyor. Ama kadın bir duruyor. İşte ben evliyim, çocuklarım var, işte akrabalarım var. Şunu yazsam mı, bunu yazsam mı? Bunu yaşayabiliyor kadınlar maalesef ki. Bu yönden
Maalesef. Kadınların üstlerine, eee, çok fazla sosyal rol verildiği için, eee, her şeye yetişmeye çalışan, eee, işte, evin, eee, temizlikçisi de oluyor, iş kadını da oluyor, yazar da oluyor.
hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Ya, her şey oluyor. Yani sosyal rolü çok fazla. Erkeğin öyle değil ama. Erkek yazarsa net yazardır. Eee, mühendisse net mühendistir.
Ben yazacağım, odama çekiliyorum ama kadın yazar, dur şu bulaşıklarımı yıkayayım da öyle yazarım.
Yani
Değil mi? Fark orada biraz maalesef.
Maalesef oluyor, oluyor. Hı hı.
Maalesef ki. Peki edebiyat ve sanat sizin için ne anlam ifade ediyor? Sanatçı kimliğini taşıyan kişi size göre kimdir? Böyle bir tanımlama yaparsak.
Eee, sanatçı kimliğini taşıyan kişi, eee, topluma mesaj veren, eee, vermesi gereken kişidir bence.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bir yazar, bir ressam, bir müzisyen, "Ha, ben kendi kafama göre şunu yaptım, eee, doğaçlama bunu yaptım." diyemez. Bir plan, program ve disiplin içinde çalışması gerekir diye düşünüyorum sanatçının.
Hı hı. Hı hı. Topluma illaki faydalı mı olmalı her açıdan yaptığı şeylerle? Bazen de aykırı da olabiliyorlar ya, aykırı kimlikler de oluyor bazen sanatçılar için.
Evet, aykırı kimlikler de olabiliyor ama benim, eee, seçimim, bakış açım faydalı olması yönünde.
Hı hı. Bakış açınıza göre. Hı hı.
Toplum sanat, eee, s pardon, sanat toplum içindir yönünde.
Hı hı. Hı hı. A, sanat toplum içindir. Ya, ben de ikisinin ortasındayım. Hem sanat için de olmalı, toplum için de ama iki tarafı da memnun etmeli sonuçta. Tamamen s toplum için yaptığımızda da bu sefer sanatsal değeri de düşebilir.
Evet, evet.
Böyle ortayı bulmak lazım. Sanatsal toplumcu.
Evet, sanat sanat içindir, sanat toplum içindir.
<chuckles>
Tabii ki, yani, sa aslında öncelikli olarak sanat sanat içindir ama toplumu es geçmeden.
Hı hı. Tabii ki zaten sanatçı da toplumun içinde yaşadığı için yani bir sırça köşkte yaşamıyoruz sonuçta. İster istemez değil mi? Etkileniyoruz.
Evet.
Bunun da meyvelerini edebiyatçı olarak ya da ressam olarak verebiliyoruz. Peki bir edebiyatçı nasıl etkiler toplumu? Çok okuyan bir toplum değiliz ama hala hala et- devam ediyor.
Edebiyatçı <chuckles> Maalesef. Evet.
Çok şükür ki.
Fransız İhtilali'nden beri düşünürsek, eee, toplumu değiştiren insanların, eee, edebiyatçılar olduğunu ben düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, günümüzde süregelen birçok sıkıntıyı, toplumsal meseleyi yazarlar meselesi olarak görüp onları, eee, insanlara duyurmak zorunda.
Hı hı.
Yani bir insan ben şunu yazayım da, işte, eee, içimden şu geçti şeklinde, eee, yazar yazamaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir pla plan, program, eee, bir ölçü çerçevesinde yapması gerekiyor.
Hı hı. Ya da hatta yazılanlar, işte çizilenler ya da artık medya var. İzlediğimiz şeyler bizleri çok etkiliyor. Hatta az önce bir video çektim biz başlamadan önce. Bir dizi başlıyor. O kadar çok onun dansı sosyal medyada gösterildi ki sürekli karşımıza çıkıyor. Siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Dilber diye bir dans videosu.
Evet, evet.
Mesela daha fragmanı yayınlandı, insanları etkiliyor. Düşünün ne kadar sanat aslında. Yani sanat diyebilir miyiz bilmiyorum diziler için ama yine de insanları etkileme yönü var. Mesela edebiyat eserleri için de bu geçerli, müzik için de, televizyon için de geçerli.
Evet.
Gerçekten çok fazla etkileniyoruz.
Tiyatro olsun, eee, Birçok, eee, sanat dalı zaten toplumu etkilemek için, topluma bir mesaj vermek için.
Hı hı.
Yani o Dilber dizisinde dans bir dans konuşuluyor ama benim, eee, sosyal medya üzerinde gördüğüm kadarıyla ya, oradaki insanların dramını aslında aktarmaya çalışılıyor, çalışılacak olan bir dizi bu.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Yani bize şimdi bir eğlence gibi geliyor Dilber elbisesi, çok modaymış.
Hı hı.
Eee, insanlar onu alıyor, ediyor ama aslında orada, eee, bir trajik bir durum anlatılıyor dizide.
Tabii ki. Hatta kursa gitmişler o dansı öğrenmek için. Sanki çok güzel bir şeymiş gibi o kültür. Bize uzakta bir kültür aslında bu dans kültürü, değil mi? Oryantal olsa anlayacağım.
Evet.
Shakira dans etse onu da anlayacağım.
O kü Kesinlikle.
Değişik bir yerdeyiz. Sosyal medya maalesef ki. Peki sosyal medya okumamızı da etkiliyor mu sizce? Gençlerin kitap okumasını ya da yetişkinlerin?
Etkiliyor.
Neler söylemek istersiniz?
Etkiliyor.
Mesela çocuklarınız kitap okuyorlar mı yoksa oyun mu oynamayı tercih ediyorlar?
Şimdi İkisi de.
<chuckles> A, çok iyi ikisi de.
İkisi de, evet. Eee, sosyal medya kitap okumayı etkiliyor.
Kitap da okuyorlar.
Ya, şöyle düşünelim: Emm, şimdi sosyal medyada baktığımız şeyler, ilgilendiğimiz şeyler neyse, hani, bizim ilgi alanımız neyse onlara bakıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Benim ilgi alanım kitaplar, ben kitaplarla ilgili gelişmelere bakıyorum. Sosyal medyadan onları takip ediyorum. Ama X insan sadece modayla ilgileniyordur, ona bakar, kitaplarla ilgilenmez.
Hı hı.
Eee, kitaplarla ilgili birçok habere ulaşmak için de sosyal medyadan tabii ki faydalanıyoruz okur olarak da yazar olarak da.
Tabii.
Zaten yazarlığın olmazsa olmazı okumak, okumak da yazarlığın bir parçası.
Evet. Algoritma zaten bizim önümüze dediğiniz gibi çıkarıyor. Neye bakarsan o, o geliyor senin önüne. Kitaplarla ilgili videolar işte dediğiniz gibi dans videosu.
Evet, evet.
Dilber'i izliyorsan sürekli Dilber çıkmaya başlıyor. Ama bazen de önüne alamıyoruz. Herkes paylaşınca bizim de önümüze düşüyor Dilber videosu.
Tabii, etkileşimde bulunduğumuz arkadaşlarımız eğer o konuyla ilgileniyorsa onların paylaşımları bizim önümüze düşüyor.
Engel olamıyoruz. Evet. Hı hı.
Ha, sadece biz ilgilendiğimizden dolayı değil.
Evet. Evet. Ama eskiden daha çok tabii kitap okunuyormuş. Şimdi o kadar azaldı ki insanlar odaklanamıyor daha doğrusu. Hani mutlaka sosyal medyanın da etkisi var. Dikkatimizi çok fazla aldığı için bir yere odaklanmakta da insanlar zorlanıyor. Hatta ince kitap <chuckles> yazmamızı istiyorlar. Biraz kalın. Benim kitabım mesela biraz kalındı, öykü kitabım. İncelttim. Niye bu kadar kalın diyorlar. Böyle ince olsun, hemen okusunlar istiyorlar. Gözleri korkuyor insanların. Peki e, sevdiğiniz yazarlar da var mı günümüzden ya da geçmişten verebileceğiniz örnek?
Tabii ki. Ya, klasiklerin hemen hemen hepsi Tolstoy, Dostoyevski, eee, işte, Alice Munro'yu ben çok severim, Thomas Mann, ondan sonra Proust.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Felsefeciler <chuckles> zaten aşk.
Felsefecilerin tamamı. <chuckles> Sartre beni tamamı.
<laughs> Sartre dedi ya.
Evet, çok seviyorum.
<laughs> Yok, güzel zaten de. Yani ben de Yaşar Kemal'i çok seviyorum. Daha önce de birçok birçok kez söyledim.
Yaşar Kemal zaten, eee, Türk edebiyatının gelmiş geçmiş, eee, en büyük yazarlarından biri. Yani yüzyılın en iyi yazar yazarı belki de.
Evet. Hı hı.
Eee, ve hepimizin, eee, eee, örnek almaya çalıştığı bir yazar. Tabii ki onun mertebesine evet, eee, çıkmak çok zor ama, eee, yani bir mihenk taşı.
Edebiyatın babalarından gibi. Hı hı. Hı hı. Gerçekten öyle. Ben de çok seviyorum. Peki Yaşar Kemal dedik, dil konusuna da gelelim o zaman. Dil kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz? Dili de öyle e, genel, geçer şekilde kullanıyor. Yazarlar bile yapıyor bunu mesela. Siz dikkat ediyor musunuz?
Elimden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Eee, illaki hepimizin eksiği noksanları olabilir, bilemiyorum.
Hı hı.
Eee, ama elimden geldiği kadar Türkçeyi düzgün kullanmaya gayret ediyorum.
Ve kullanılması da gerekiyor değil mi? Geç, geçmişten geleceğe de aktarmak adına.
Evet, çünkü bir yazarın, eee, sorumluluğu var. Dil de dili de düzgün kullanması bunlardan biri, bu sorumluluklardan biri.
Hı hı. Ama sade de kullanmak gerekiyor değil mi? Çok böyle ağdalı bir dildense sade okur, okuduğunda anlamalı. Ya okuduğunda böyle temiz bir yazı olmalı diye düşünüyorum biraz da.
Eee, temiz bir yazı olmalı ama sadelik konusunda biraz, eee, tartışmalı bir durum var.
Hı hı. Hı hı.
Eee, her yazar illa çok sade yazacak diye bir şey yok.
Sade derken temiz, hani akıcı.
Ha, ta temiz olması gerekiyor tabii ki ama çok akıcı da, eee, o aşırı akıcı olması da aslında çok iyi değil bazen düşündüğümüz zaman.
Evet, temiz. Hı hı. Hı hı.
Eee, yani bir şey, eee, bunun bir ayarı olmalı diye düşünüyorum. Hep akıcı olacak, hep, eee, herkesin anlayabileceği türden olacak diye düşünmüyorum.
Yok. Hı hı.
Ama bazı kitapları iki üç kere okuduğunuz zaman anlarsınız içindeki mesajı veya her okuduğunuz zaman farklı bir şey düşünürsünüz o kitap hakkında.
Hı hı. Evet.
Farklı bir mesaj alırsınız.
Hatta her yaşta başka bir anlam çıkarırız diyoruz ya.
Eee, evet. Aynen öyle. Her yaşta, "A, ben bunu okumuştum ama bunun böyle bir anlamı da varmış, niye aklıma gelmedi?"
Hı hı.
diyebilirsiniz. beş altı kez okuduğunuz kitaplarda dahi.
Hı hı. Evet, bu filmler için de geçerli. <laughs> Benim de ilgi alanım ya.
Evet. <chuckles>
Hemen filmleri de araya <laughs> katmasam olmuyor. Peki Samsun'da kültüre, sanata, yazarlara ne kadar rağbet var? Memnun muyuz sanatçı olarak etkinliklerden?
Eee, Samsun'da şu anda kültürel olarak, eee, b birkaç senedir, eee, büyük atılımlar gerçekleşiyor.
Hı hı.
Eee, TÜYAP'ın TÜYAP Kitap Fuarı'nın burada olması da, eee, buna çok büyük, üüü, katkı sağladı bence.
Hı hı. Hı hı.
Eee, eskiye oranla çok daha fazla kültürel etkinlikler yapılmakta.
Eee, bir çok büyük bir atılım var ve çok değerli de yazarlarımız var Samsun'dan çıkan.
Evet.
Vedat Türkali gibi mesela.
A, tabii ki. Hatta tiyatrolar da bayağı bir rağbet görüyor, değil mi? Bilet bulamıyoruz.
Evet, evet. Yani bu son bir beş altı senedir böyle. Yani bilet bulunamıyor tiyatrolara o derecede.
Hı hı.
Eskiden, eee, doğru düzgün turne gelmezmiş.
Hı hı. Hı hı.
Eee, hani, ben İstanbul'dan geldiğim için <chuckles> bilemiyorum çok eski zamanlarını ama, eee, çok evveliyatında yani senede i bir iki kere gelen turneler şu anda her hafta, eee, kapalı gişe her şey gayet iyi.
<chuckles> Gerçekten evet, arttı. <chuckles> Evet. Hatta koronadan sonra daha çok böyle arttı sanki. İnsanlar daha mı sosyalleşmek istiyor? Onun da etkisi belki olabilir.
Evet, evet. Şimdi korona zamanında da ş eee, baskı edebiyatı diye bir şey bir olay da var.
Hı hı.
Hani, emm, geçmişte, eee, değişik kültürlerde, eee, baskıdan, hani, eee, şimdi biz evlere kapandık, birçok psikolojik olarak, eee, kötü olaylar yaşadık, yakınlarımızı kaybettik.
Hı hı. Hı hı.
E, bu insanları bu sanatsal olarak da etkiledi tabii ki.
Hı hı. Hı hı. Onun da etkisi var.
Daha çok yaratmaya teşvik etti, daha çok zehirlerini akıtmayı teşvik etti. O yüzden korona geçtikten sonra da, hani, şu anda da devam ediyor o ayrı da, eee
Evet. Evet, yine bir salgın var diyorlar ama öyle bir söylemiyorlar da kesin bir şey.
Bir salgın var, evet ama korku korku kültürünü, eee, yüzde elli aştık gibi geliyor bana.
Herhâlde korku yaratmamak adına. Hı hı. Evet, alıştı sanki insanlar.
İnsanlar alıştı veya, eee
Hı hı. Hı hı.
dünyadaki belli güçlerin yaratmaya çalıştığı bir kork korku kültürü vardı. Şu anda bunu in insanlar idrakına vardı ve, eee, eskisi kadar etkilenmiyorlar ama, eee, korona devam ediyor bence.
Evet. Hı hı. Evet. Ed ediyor gibi.
Salgınlar devam ediyor, değişen bir şey yok.
Evet, adı değişti ya da daha böyle etkisi azaldı gibi ama ediyor.
Evet, evet. Sadece insanlar üzerindeki etkisi değişti, psikolojik etkisi değişti diye ben düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Evet. Peki geleceğe dair neler söylemek istersiniz? Bir kitabınız daha çıkacak mı? Hazırlığınız var mı?
İki tane romanım var. Biri bitmiş ama gene üstünde çalışıyorum. Bir tanesi yazıyorum.
Hı hı.
Eee, yani ikisini bir arada şu anda, eee, üzerine çalışmalarını yapıyorum ikisinin birden.
Hı hı.
Eee, inşallah onlar da çıkacak, eee, ileriki zamanlarda.
Bekliyoruz. <chuckles>
Eee, kendi kitabımla ilgili bana sormuştunuz, Rüzgâr Çanı, içeriği nedir?
Evet, evet. Hı hı, tabii.
Eee, Rüzgâr Çanı'nda ben, eee, birbirinden farklı insanların, sıradan insanların sıradan hikâyelerini anlatmaya çalışmıştım.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki mesajım şu: Her insanın hayatında problemleri olabilir, sıkıntıları olabilir.
Hı hı.
Eee, hani, bir rüzgâr çanı nasıl sallanıyor, nasıl, eee, insanı, eee, insanın hayatındaki fırtınalarda nasıl rüzgâr çanı sallanıyorsa durulduğu zamanlar da oluyor. Yani bir bakıyorsunuz ki çok büyük sıkıntılarınız var.
Hı hı.
Bir dönem sonra bakıyorsunuz ki bütün sıkıntılarınız bitmiş, ya, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Eee, en basitinden, eee, kayıplarınız oluyor. üç dört sene sonra ama, eee, onu psikolojik olarak mecburen, eee, o, ııı, ruh durumunuzla mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz ve rutine dönmek zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Rüzgâr çanı da bunun, eee, sallanma salınımları oluyor.
Hı hı.
Yani ben bunu anlatmaya çalıştım.
Peki yazar olmak isteyen bir gence nasıl tavsiye verirdiniz? Bu yola yeni başlamış ya da belli bir yaşa gelmiş de olabilir. Cesareti olmuyor bazen insanların, yazdıklarını saklıyor.
Evet, eee, içinde bir, eee, yetenek var ama onu ortaya çıkaramamış olabilir. Yaşın bence hiç önemi yok.
Hı hı. Neler tavsiye ederdiniz?
Eee, bence, eee, hiçbir eleştiriye aldırmadan, çok fazla beklenti içine girmeden yazmaları öncelikli olarak.
Nasıl başlamalı? Hı hı. Ya zaten ilk yazdığımız şeyler daha çok okuduğumuz yazarlara benzer oluyor, değil mi? Bu, bu hepimiz için geçerli.
Eee, evet, evet.
Yazıyoruz, aa çok sevdiğim yazar gibi yazıyorum. Sonra kimliğini buluyorsun zamanla.
Aynen öyle. Yani üslubun oluşması biraz zaman alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Eee, öncelikle içlerinden geldiği gibi yazmaları, denemeleri, etraflarındakilere biraz kulaklarını tıkamaları çünkü bazı eleştiriler gerçekten insanı yazmaktan soğutabilir.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bir denesinler bakalım. Neler yapabiliyorlar, ne yapıyorlar, nereye kadar gidebiliyorlar?
Evet. Hatta yayından önce Kenan hocamla da konuşmuştuk ya, çok genç yaşta bir dergiciye gönderiyor. Eleştirmen çok kötü bir yazı yazmış. Hatta küsmüş bir süre yazmaya. İşte dediğiniz gibi bazıları da çok kötü eleştiride de bulunabiliyor. Aslında gençlere de bulunmamak lazım değil mi? Az çok böyle orta yollu belki bir eleştiride bulunmak gerekiyor ki o da devam etsin. Böyle yerden yere de vurmamak gerekiyor.
Evet, biraz kulaklarını tıkamaları gerekiyor ama çok fazla da değil.
Hı hı.
Yani bazı eleştiriler, eee, gerçekten gelişimleri için çok önemli.
Hı hı.
Onlara da kulaklarını tıkayamazlar ama hepten, eee, yani, bu olmuyor, yapamazsın, senin içinde ya ya, şimdi mesela Balzac, eee, ilk kitabı yayınlanmadan önce kaç tane yayınevine göndermiş ve kaç tane yayınevinden reddedilmiş.
Evet. Hı hı. Hı. Hı hı. Evet. Orhan Pamuk da <laughs> hatta değil mi?
Onu düşünürsek, yani, o yüzden bence eğer, eee, içlerinde bir tutku varsa tutkularından vazgeçmesinler, yazsınlar, yazmaya devam etsinler diye ben düşünüyorum.
Evet. Evet. Peki gençlere ne tavsiye edersiniz? Yeni nesile.
Yeni nesile bol bol yi eee, bol bol kitap okumaları, eee, okumanın en büyük rutini pardon, eee, yazmanın en büyük rutini okumaktır.
Hayata dair ya da yazarlığa dair. Hı hı. Hı hı. Yazmanın. Hı hı.
Eee, üç dört saat okuyorlarsa günde bir saatini bunu, ııı, belki yazmaya ayırabilirler ama Çok fazla kitap okumaları gerekiyor.
Hı hı. Evet, bir de yeni nesil klasik kitaplardan ziyade bu Wattpad <chuckles> isimli kitaplar var ya, siz de bilirsiniz az çok çocuklarınızdan.
Wattpad ben evet.
Onları okuyorlar yeni nesil aslında.
Hı hı. Eee, ben Wattpad'e çok, eee, tepkili değilim aslında.
Hı hı. Hı hı.
Okumadım, eee, ama Wattpad'in içinden de edebiyat çıkabilir diye de düşünüyorum. Eee, onda da bir yaratıcılık var ama, eee, Wattpad dahi yazsalar mutlaka ve mutlaka klasikleri okumak zorundalar diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet. Dediğiniz gibi öyle ama işte ya doğru aslında bir nevi çocukları okumaya yönlendiriyor hiçbir faydası olmasa bile. Okuma alışkanlığı kazandırıyor o tarz kitaplar. Ardından da daha iyi kitaplara yönelir herhalde insan. Oradan oraya zaten yönlendiriyor kendi içinde de.
Evet, evet. Eee, zaten üslup denilen olay oluşurken, eee, kendi üslubuna yakın yazarların kitaplarını okumaya başlıyor okurlar.
Hı hı. Hı hı. Ardından da farklı alanlara da yönelebiliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Bengül Hanım.
<chuckles> İyi ki katıldınız.
<chuckles> Başarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Çok keyifli bir programdı.
Evet, bu hafta programımızın sonuna geldik. Haftaya yeni bir konuğumuzla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.